Hazır hissettiğinizde başlayabiliriz. Tabaklar hep mutfakta kırılır sanırdım. Meğer bazen kalpte de kırılırmış. Küçük bir çocukken yere düşen tabağın çıkardığı o ses, ondan hiç hoşlanmazdım.
Ne dedim ben sana? Dikkat et dedim. Her şey elinden düşüyor zaten.
O gün annemin ağzını açmadan gözyaşlarını yutması beni çok değiştirdi. Bir tabak kırıldı diye bu kadar bağırılıyorsa, insan kırıldığında ne kadar sessiz kalmalıydı acaba? Kırık şeyleri toplamayı ondan öğrendim. Hep sessizce, hep içimde. Peki siz hiç kırıldınız mı? Ben kırılmadım, parçalandım. Ama tüm bunlara rağmen bu kötü döngüyü yine bir aileyle kırdım. Kendi ellerimle kurduğum güzel bir aileyle.
Kötü devam eden her hikaye sen değiştirene kadar sürer.